Merhabalar. Bu videoda emekli maaşı zamının arttırılmasına yönelik çalışmaların başladığına dair bugün çıkan yazılarla ilgili bir video hazırladım. Umarım sizlere faydalı olur. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi Türkiye'nin bana göre en büyük sorunu emekli maaşı. Ya bu emekli maaşları gerçekten her geçen gün çok daha dramatik duruma geliyor. Atalarıyla övünen bir yönetimimiz söz konusu ama emekliler bizim atalarımız, babamız, amcamız, dedemiz. 7500 lira gibi bir rakamla Temmuz ayından beri bu insanlar resmen yoksulluk mu diyelim artık siz onu söyleyin. Terk edildiler. Bugün ise %37.57 zam değil, çok dikkatinizi çekiyorum. Enflasyon farkı memurlara işte hani yapılan toplu sözleşmeden yola çıkarak %50'lere varan zamlar. Tabii ki bu emeklilerin vermiş olduğu tepkilerle beraber bununla ilgili, çünkü arada 12-13 puan fark var. Normalde bu fark 2 puan, 3 puan şeklinde en fazla olabiliyordu geçmiş senelerde. Bundan dolayı da bir çalışmanın başlatıldığına dair bugün bir haber sızdırıldı ve şimdi bu sızdırılan haberin doğru olma ihtimalinin ben çok fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü ya bu emekli maaşı ile ilgili zaten söylenen, özellikle söylenen şey şu. Şimdi kök maaş muhabbeti var biliyorsunuz. Kök maaşın üstüne enflasyon farkının konacağı ve bu enflasyon farkının konduktan sonraki rakamın üstüne de seyyanen zam verilecek. Yani ki zaten böyle bile olsa, yani ortalamanın, Türkiye ortalamasının şu an kök maaş anlamında 6.000 lira olduğunu düşünün. 37.57, 8.250 yapar maaşınız. Bunun üstüne size 4.000 bile verse seyyanen zam 12.000 lira gibi bir maaşınız söz konusu. Tabii en düşük emekli maaşını kaç lira yapacağına dair de bilgimiz yok. En düşük emekli maaşı üzerinden maaş zamlarınızı hesaplamanız çok yanlış bir olay. Çünkü en düşük emekli maaşı adı üstünde en düşük emekli maaşı, yani o atıyorum 7500 olarak da kalabilir, 8500 de olur, 9000 de olur. Bu en düşük emekli maaşının emekliye yapılan ya da yapılacak olan zam oranının arttırılması diye bir şey söz konusu değil. Uygulamada da zaten öyle bir şey yok. Onu söyleyelim, kök maaş üzerinden olacak. Yani sizin kök maaşınız neyse maaşınızı onun üzerinden hesaplamanız lazım. Burada bir yanılgıya düşmeyin. Şimdi tabii ki böyleyken hani şimdi 37.57, şimdi üstüne 4000 bile koysalar çok memnun edici bir rakam değil. Ama dönüp en azından işte 49 olan Memurların seviyesine normal enflasyon farkını getirip üstüne seyyanen verirlerse işte o zaman belki emekliyle ilgili, hani emekli maaşları ile ilgili daha düzgün bir rakam çıkabilir. Yani nasıl? Diyelim ki 6.000 olarak baz alan, ben ortalama üzerinden konuşmak istiyorum. Bunun azını da alan var, çoğunu da alan var. Onu bilemeyiz. 6.000 lira, yani çoğunluk olarak 6.000 liranın üzerinden düşünün. %50'ye tamamladı. Zaten 9.000 direkt oldu maaşınız ve bunun üstüne 4.000 daha verirse seyyanen 13.000 lira gibi bir maaş olabilir. 13.000 lira çok kötü bir maaş mı? Evet, çok kötü bir maaş. Onu söyleyelim. Ama böyle vermeye kalksa 12.000 lira geçecek elinize bakıldığı zaman. Yani 12.000, 13.000 zaten çok düşük rakamlar. Gerçekten çok düşük rakamlar. Yani bu ülkede emekli olmak neredeyse çok büyük bir suç gibi bir şey. Suç. Yani hele ki 2008'den sonra 30 Nisan 2008 ve sonrasındaki girişlerin zaten emekli olma durumları tamam 62-65 yaş aralığında emekli olabiliyorlar erkekler. Bayanlar da işte 60 yaş civarında. Ama sizin bugün diyelim ki ağırlıklı olarak 2008 sonrası priminiz, bugün almış olduğunuz brüt maaşın 3'te 1'i, bakın en fazla 3'te 1'ini alacaksınız emekli olduğunuzda. Ya bununla yaşama şansı kimsenin yok. 2008'den sonra sigorta, yani 30 Nisan 2008 ve sonrasında sigorta girişi olanların durumu çok daha kötü. Bunun sebebi ne? Abo. Yani aylık bağlanma oranı. Maalesef emeklilerimizin belki birçoğu bu terimi bile bilmiyor. Aslında bu sizlerin emekli maaşını belirleyen rakam. Ve dediğimiz gibi hani bu aylık bağlanma oranından dolayı brüt maaşınızın ya da işte net maaşınızı düşünün. 3'te 1'ine, 4'te 1'ine denk gelecek rakamları emekliliğinizde alacaksınız. Yani bu şu demek, size yaşadığınız hayat boyunca emeklilik yok, tatil yok, böyle yaşamaya devam. Ama sağ olsun Emekliler Derneği Başkanı çıktı, dedi ki işte yıllar sonra, ben 2 senedir YouTube'da program yapıyorum, video çekiyorum. EYT ile ilgili de çok videolarım vardı. Ki o videolarda izleniyordu. Şimdi ilk günden beri ben şunu anlamadığımı her seferinde söylüyordum. Ya bir emekli maaşı bir asgari ücretten neden az olur ya? Neden ve hangi gerekçeyle? Şimdi sizin diyelim ki emekli oldunuz. Tamam, 65 yaş. Gerçi onu da kaldırdılar. Ya sizin bindiğiniz, atıyorum dolmuşu düşünün, işte otobüsü düşünün, ne bileyim işte gittiniz marketlere. Orada emekli indirimi diye bir şey var mı? Var mı yani bir emekli indirimi? Yok. Peki emeklilerin hepsi bütün çoluğu çocuğu okutmuş, evlendirmiş, sadece kendi ve eşi yaşıyor. Evleri kendilerinin, arabaları var. Ne güzel. Her şey güllük gülistanlık. Benzin çok ucuz. Kirada değiller. Sanki bütün emekliler böyleymiş gibi emekliye bu paralar veriliyor. Ya 7500 lirayla çalışmadan bu insanların geçineceğine dair bir düşünce ortaya koyan zihniyeti ben çok merak ediyorum. Ve bu zihniyet gerçekten çok sıkıntılı bir zihniyet. Türk Emekliler Derneği, yani Türkiye Emekliler Derneği asgari ücret seviyesinde olması lazım dedi. Sonunda dedi bunu. Yani nereden baksanız bir kârdır, bir kazanımdır ya, söylesinler, sıkıntı yok. Bunu ama dediler sonunda. Yani büyük başarı gerçekten inşallah olur. İnşallah olur. Ama olacağına dair de benim misal umudum yok. Umarım olur ama inşallah olur. Yani mesela benim babam da emekli. Ben çok isterim olmasını. Mesela benim babam ek iş yapmazsa geçinemez. Bu net. Herkesin durumu böyle. Yani emekli ciddi anlamda Türkiye'nin en büyük sorunu. Yani şunu söyleyeceğim. Bugünkü çıkan yazı üzerine bu videoyu çekmek istedim. Bunun ben doğru olduğunu düşünüyorum. Bilerek sızdırıldığını da düşünüyorum. Çünkü böyle bir şey yapacaklar. Yani bu 37.57'de kalmayacağı çok net. 37.57'de kalmayıp bunu da yükseltip üstüne de seyyanen zam verileceği de kesin gibi duruyor. Ya çünkü skala maaş, yani asgari ücrette fark o kadar açılacak ki eğer bu yapılmazsa artık çığırından çıkacak bir şeyler. Onun için ben bu 37.57'nin hem yükseltileceğini, yükseltildikten sonra da seyyanen zam yapılacağını düşünüyorum. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayınız.